Şimdi neymiş bu? Trend 3'te hem karada hem suda giden araç. GTA şifresi yazdık ne ya?
Bazen yavaş çıkıyor, ne yapayım? Batıyor muyuz? Batmadı.
Hayır.
<laughs>
Bugün mü abi? Evet. Phasmophobia bugün. Bu neymiş ya?
Oh! GTA oynayıp da büyüyen neslin en büyük hayali bu. Karada giderken şifre yazıp denize giriyorduk. O şu an ya bu. Herkese merhaba, ben Orkun. Sabah köründe çıktık.
Amfibide oyunlar 6 kişilik çok ideal. Yok ya oğlum ya.
Ankara'ya geldik. Niye geldik? Arkamızda iki tane araç var. Bu araçlar hem suda hem karada gidebiliyor. Amfibik araç deniyor bunlara. Bunların çıkamadığı yer yok. Bizde daha bol bol kullanılıyor zaten. İtfaiye kullanıyor, havaalanı
Tukan abim Spider-Man No Way Home fragmanı izledin mi? Bütün kötüler geri gelmiş. Ne diyorsun la? Bana öyle bir video erişmedi.
acil durumlarda kullanılıyor, AFAD
Bana öyle bir şey gelmedi.
AFAD'da, kurtarmalarda her yerde kullanılabilen araçlar.
kullanıyor. Bu aracın çıkamayacağı yer yok.
Yok.
Biz bugün bunu test edeceğiz.
Kurumun videosu var.
Bu iki aracı da Ankara'nın en zorlu koşullarında
Şimdi öncelikle bu araç seri üretim yapılıyor mu kardeşim?
dağa çıkacağız, göle sokacağız, suya sokacağız. İnanılmaz keyifli olacak. Abi önce bir tanıyalım araçları. Şimdi burada bir tırtıl modelimiz var. Burada 8x8 modelimiz var. Bu arkadaş 76 model bu arada. Bunun sıfırları da var imiş.
Yok, bu custom gibi.
Biz göremedik. Nasıl, güzel mi sıfırları bunun?
Sıfırları daha güzel, daha konforlu tabii.
<laughs> Güzel mi? Gel abi mıncıklayalım birazcık. Yani bu enteresan bir araç aslında. Burada ortada bir römorku var.
Berkay Cengiz ne yapıyorsun lan?
Arkada da böyle, yani burada ne yapılıyor? Genelde ya eşya ya insan mı taşıyoruz abi arkada?
Ya insan taşınıyor veya kurtarmalarda işte malzemeler konup gidilemeyen yerlere, ulaşılamayan yerlere götürmek için bir bagaj gibi bir şey diyelim.
Şapkasına bakarız lan dur. Abone oldum gidiyorum abi.
Gel bak içine girelim.
Ya neyin havasını yapıyorsun? 2 aylık abonemsin pezevenk. 4 senedir beni tanıyorsun. Neyin havasını yapıyorsun sen? Abone oldum gidiyorum. Oo, fragman gelmiş harbiden.
Bak içinde böyle tam bir tabutluk yer de var. Buraya beni gömün. Ha, burada takılayım. Biraz çamur yaptım abi, kusura
Hulk Gaming sağ ol bu arada abone hediyelerin
Önemli.
bakmayın ama.
için, gördüm.
He. Buraya koltuk döşeniyor böyle. Gidiyorsun yampiri yampiri. Bunda bir herhangi ısıtma soğutma bir şey
Sen de çok kastın Tukan. <laughs> Tam en güzel ev senin ya. Sus. Dur şu videoya odaklanın ya.
var. Arkada da var yani.
Tabii hem arkada hem önde, hem de suya girdiği zaman sintine motoru dediğimiz içine su alırsa onu dışarıya atan motorlar.
Ha, iyiymiş. Suyu da dışarı atıyor.
Tabii.
Bu alet bu arada suya giriyor dediğimiz olduğu gibi suya giriyor. Çok enteresan. Böyle normal karada giderken suya girip yoluna devam edebiliyorsun.
Berkay.
GTA'da SEAVAYS yazmışsın gibi. Seaways. Gel burasına bakalım.
Seaways.
Hop. Burada normalde koltuk mu oluyor?
Bu tarz şifrelerde tek aklımda kalan tek şifre Klapacius.
Koltuk
Bilenler bilir.
var. 6 personel taşıyabiliyor ön tarafta.
Burada da oturuyor. Şuradan da kullanıyor. Kaç beygir abi bu?
Bu 210 beygir.
3000 motor.
3000 benzinli.
Hesoyam.
Çok yakıyor bu. Kaç litre yakıyor?
Küçük Optimus bak Sims 1 diyor.
Kurtarmalarda pek şey yapmıyor ama yaklaşık olarak 2-2,5 lira civarında yakıyor.
<laughs> Ulan yaşlılar nasıl belli oluyor ama ya.
Peki fiyatı nedir bunun?
Valla bunların sıfır modelleri yaklaşık 500 bin eurodan
Woohoo!
Az önce 400 bin dolar konuştuk seninle. Ne ara 500 bin euro oldu ya?
Bu araç için söyledim.
Zam mı geldi abi, ne oldu?
Zam geldi. Dolar artınca birdenbire zam koyduk üzerine.
<laughs> Yani şimdi biz 500 bin euro kaç para yapıyor ya? Artık benim matematik yetmemeye başladı 13-14'ten sonra.
Ha!
6 kere 5 yapsak 30. 8 milyon yapıyor abi. Tamam anlaştık. Biz videoyu yayınlayana kadar 10 milyon da olabilir. <laughs> Hiç belli olmaz sağa sola. Şuna da bakalım da bu inanılmaz ya. Bence bu daha tatlı bir alet. Ve bunun da fiyatı 40 bin euro
Abi yakışır, ne yapacağım? Küvet mi dolduracağım amına koyayım? <laughs> Ne yapabilirsin bununla ya? Hani aldın diyelim, bastın parayı, para sıçıyorsun, aldın gittin 8 milyon aldın bunu. Kapının önüne de koydun. Ne yapacaksın? Şatun gel seni bir boğazda gezdireyim mi diyeceğim böyle karadan takla ata ata. Su yayını.
mu?
Şimdi bunların çeşitli modelleri var. Yani 27 bin dolardan başlıyor, 62 bin dolara kadar çıkıyor. Bunun fiyatı 42 bin dolar.
Neye göre değişiyor?
Özelliklerine göre değişiyor.
Şimdi burada bir palet sistemimiz var. Bu 4 teker burada var, 4 teker diğer tarafta var. Bizim havaalanı videosunu izlediyseniz ben orada itfaiyenin aynı aracı vardı, kullanmıştım ama suya girememiştik orada. Şimdi bunun üstüne palet takılı. Burada suya girerken paleti söküyoruz.
Söküyoruz, evet.
Suyun içinde daha rahat gitmesi için.
Değil mi?
Suya girdikten sonra da yine tekerleklerle aynı şekilde yön alabiliyor ve 5-6 kilometre hızlarla gidebiliyor suyun
Maliyetini böyle düşündüğün zaman nasıl olabiliyor lan diyorsun aslında.
Suda evet.
içinde de.
Suda yaklaşık 5 ile 7 kilometre arasında değişiyor. Karada ise gittiği yola göre de 40-45 kilometreye kadar çıkıyor.
Gayet güzel. Benim
Regulus Black bana Blood Rock değil de Black Rock set yapsana, ben de bir ara gireceğim, bir ultimi oynayacağım, özledim bu aralar.
hayalim tabii bununla böyle dağdan gidip uçurumdan aşağı atlayıp devam etmek ama ona izin alamadık sizden.
Maalesef.
<laughs> Aletler pahalı olduğu için onu yapamıyoruz. Ama yine de biz elimizden geldiği kadar zorlayacağız.
Tamam, hafta içi Poppy oynamaya çalışacağım arkadaşlar.
Aa, biniyorum ben buna.
Poppy oynayacağım hafta içi.
Valla bu aleti benim elime verdiniz ama hadi bakalım hayrola sonumuz hepimiz. La bari önümde durmayın. Çekilin vatandaş. Gitmiyor.
Gaz veriyorsun iyicene.
Vereyim. Tamam.
Oğlum nasıl gitsin zaten, alete bak.
İner mi abi? Şuraya çıkayım mı?
Çık oradan kafa üstü yavaş yavaş inersin.
Hadi bakalım, kafa üstü inşallah inmem de.
Outlast 2 çıksa da oynasak hep beraber.
<laughs> Şu çok iyi ama bak şu dolmuşçu detayı çok iyi.
Nick'imi de Ultima'da Steve yapıyor.
Gaza basayım mı?
Yavaş yavaş. Gaz vermeyelim yavaş.
Yok, vermiyorum abi.
3-3 pardon 3.
Vallahi iyi gidiyor ha. Buradan geçer mi? Şurada taş var, oradan geçer mi? Vallahi mi ya? <laughs> Tam benlik, İstanbul trafiğinde vereceksin abi bunu, fark etmez geç istediğin yerden diye. Abi Gölbaşı Çankaya dolmuşu yapalım bununla, dağdan götürelim insanları. Kısa mesafe trafiğe girmeden. Ha bu arada bu araçların çoğunda plaka yok. Bunlar arazi aracı oldu ve traktör oldukları için. Nereye çıkalım?
Sanki böyle bir muhabbet dönmüş arka planda gibi.
Bu arada bu alet de 60 kilometre hıza çıkıyor.
Oraya gireyim mi? Hadi. Yavaşlıyoruz. Bazen yavaş çıkıyor, ne yapayım? Abi iteklemek gerekecek sanki. Geri kayar mıyız? Bir en altta ama.
Fark etmiyor bunlar da. Ters takıldığı için.
Öyle mi? Bayağı daha çıktık ya. Hadi buradan da düz çıkayım madem. Öyle bir seçenek hakkımız var. Hop yardım. Allah. <laughs> Buraya da giriyorum. Allah. <laughs>
Ne kadar sarsıyor acaba?
Vallahi İstanbul trafiğinde lazım abi. Böyle arabaların üstünden üstünden gideceğim. Buraya da giriyorum.
Kamera biraz solda mı bugün derken?
Birazcık da şu tarafa girelim. Oh, bayram.
Mars aracı.
Bu arada çok sallamıyor yani. Çok sallıyor olması lazım normalde. Bayağı iyi. Rahatız şu an ya. Birazcık taş atıyoruz ama sağa sola. Şu an hızlı da gidiyoruz ha, fena değil. Bayıldım ya. Gerçekten. Giriyorum. Abi hiç muhtemelen sıkışırım dediğim her yerden pataküte geçiyor ya. Vallahi.
Suya gir suya. Bu suya giriyor mu?
Bu Ankara normal soğuğu mu?
Daha bir şey görmediniz.
Ben anlamıyorum. Bu Ankara'nın gerçekten ayaz soğuğu diye bir şey var yani. Geçiyoruz şimdi buna. 8x8 bak, 4 teker burada var, 4 teker diğer tarafta var. O yüzden bu hayvan gibi dönüyor. Bir U dönüşü yapıyor zaten. Birazdan göstereceğim. Çok iyi. 60'la gidiyor bu arada bu. Hadi bindik ya.
Bu daha eğlencelidir.
Oo, çok soğuk. Hurşit abi bunun yalıtımı çok iyiymiş.
Upgraded ATV gibi.
Evet.
Güzel bir ısıtma sistemi var. Ankara'ya özel. Kalorifer hiçbir şey yok bunda ya.
Song bakacağım.
Arzu edilirse takılabiliyor. Tabii bunların kabinleri de var. Komple kapanıyor.
Ha, kapananı var mı?
Tabii isteğe göre yapılıyor.
İstiyorum.
Hemen yapalım bir tane.
<laughs> İstiyorum yani, donuyorum çünkü. Abi kontak nerede? Veriyorum marşı. Tamam.
El frenimiz burada.
Tamam. 50 saldım. Birdeyiz. Bu ne?
Evet. Bu hızlı yavaş. Onu birazdan göndereceğiz. Hani tam olduğu eksende dönebilmesi için.
Tamam. Basıyorum. Hadi gittik. See you'lar.
Biraz bu ataktır. Ha.
Hadi bakalım. <laughs> Ay bu güzel. <laughs> Ay sevdim. Her yere girebilir miyim?
Tabii.
Ay.
Dur bir su kısmına bakacağım abi. Oha ne oluyor lan?
Taklık deniyoruz. Haydi. Giriyorum şöyle ya. <laughs>
Buraları yani derin olup olmadığını bilmiyoruz ama girdik.
Allah, ne oldu?
Yattık. Geriye çıkalım.
<laughs> Geri çıkıyor.
<laughs>
Buraları yani derin olup olmadığını bilmiyoruz ama girdik.
Allah, ne oldu?
Yattık. Geriye çıkalım.
<laughs> Geri çıkıyor. <laughs> Basıyorum.
Ama yani
Bana müsaade eder misin?
Tabii ki.
çukur da çukur.
Batırdım. Çekici çağıralım mı?
Yok, gerek yok.
Bir batma simülasyonu da yapmış olduk ya. Allah Hurşit abi ne yaptın ya?
Ne oldu?
<laughs> Batırdın beni, bitirdin beni. Şu an aracın yarısı yüzdü, yarısı da karada gittiği için aracın kafası karıştı tabii. Ha, çıktık zaten. Allah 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 Allah.
Hey çıktı bari.
Hurşit abi ben ayaktayım, tamam. Oh. Hurşit abi beni yıkadı. Ben direkt buradan tabii kafalama girince araç düz gitti. Sonra sola doğru tık diye böyle oturdu. Sonra çıkamadık, Hurşit abi çıkardı. Daha önce kalmıştın değil mi böyle?
Tabii.
Alışıksın yani, normal.
Yani o yüzden tam bir eğitim olmadan mesela bu suya böyle girilmezdi.
Ha.
<laughs> Yapacağın işi dedi burada.
Bilmediğim suya doğru fırsat kalmadığı için öyle bir şey oldu aslında ama zor alanda bile kaldığı zaman bir şekilde kendini kurtarıyor.
<laughs> Şimdi gidiyoruz, göle gireceğiz. Gölde görüşürüz.
Ha göle gir göle.
Evet, geldik Mogan Gölü'ne. Şimdi bu aletin asıl olayını göreceğiz. Hani İstanbul'da başınıza gelmiştir. Trafikte giderken böyle bir anda kendinizi suda bulduğunuz olabiliyor.
Paletler çıkmış.
Öyle durumlar <laughs> olmasın diye bu aracı yapmışlar. Normal karada giderken istersen kardeşim uçurumdan atla, istersen direkt suya gir.
Harbiden ha dayı da pilot gibi ha. Gözlükler falan akıyor.
Gitmeye devam ediyor ve bayağı gidebiliyorsun suda.
Bir de ne?
Oradan da karaya çıkıyorsun, tekrar suya inebiliyorsun.
Aynen.
Üstüne bir de kara çıkabiliyorsun.
Oğlum yazı gitti.
Her şeyi yapabiliyorsun. Dağdan suya inebiliyorsun. <laughs> Hadi gelin inelim.
Mesela ben bunu benim olsa deniyor olsam hiç öyle rampa mampa değil abi. Dümdüz full gaz gidip denize yüksekten atlamak mesela. Bunu tecrübe etmek istiyorum.
Hadi gari.
Basıp çekiyorsunuz, tamam.
Aman.
Şu sağdan.
Bayağı giriyorum bodozlama.
Evet.
Hiç bu arada bir mod değişikliği, hiçbir şey yapmıyoruz.
Hiçbir şeye gerek yok.
Öyle bir düğmemiz, bir şeyimiz de yok zaten.
Yok.
Kornası çok kötü. Felaket bir korna.
Sonra evet.
Hurşit abi bir anda batmayalım.
Göreceğiz,
Yardım edeceğim mi diye bir donate. Kardeşim polise git polise. Yani bunu bana anlatmanın, fikir almanın bir önemi yok. Şu dediğin ilk cümlede bu kadar zor durumdaysan bu işi anca polis çözer. Ben çözemem yani.
batarsak da yüzmüş oluruz.
Hadi girdim. Giriyorum. Aa!
Devam devam. Gaz ver.
Nasıl?
Gaz ver.
Batıyor muyuz? Batma.
Hayır.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bütün GTA oynayıp da büyüyen neslin en büyük hayali Hurşit abi bu. Bizim neslin hayali ya. Karada giderken şifre yazıp denize giriyorduk. O şu an ya bu. Bunun suda böyle bir devrilme tehlikesi bir şey var mı?
Yani devrilmez diye bir şey yok. Zorlarsanız devrilir tabii.
Ha.
<laughs> Tecrübelendi abi diyor ki hani Orkun zorlama.
Bir de galiba akıntıya biraz kapılıyor bu.
Lastik gücüyle gittiği için akıntıya kapılabiliyor.
Bu arada onu da anlatalım. Lastikler şu an dönmeye devam ediyor suyun içinde ve lastiklerin ucunda böyle palet gibi bir sistem olduğu için
Palet gibi bir sistem olduğu için o şey yapıyor.
bayağı <laughs> gölde gidiyoruz şu an ya.
Galiba gitmiyor Hurşit abi ya. Galiba gitmiyor Hurşit abi ya.
Yok, gidiyoruz.
Sanki ben akıntıyla gidiyoruz gibi geliyor bana ama.
<laughs> Tam onu diyecektim, ayıp olmasın diye diyemedim.
Suya girdiğimde hep bana da aynı şey geliyor.
Peki dönmek istersek dönebiliyor muyuz?
Tabii normal karada yaptığımız gibi.
Bakalım. Vallahi bana çok geri oraya gidebilecekmişiz gibi gelmedi de.
Yok yok, gideriz.
<laughs> Gidiyorsunuz lan işte.
Nasıl çıkacağız?
Geldiğimiz şekilde aynı şekilde.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hoppa. <laughs> Ay dur bir tur daha yapalım.
Tamam.
Çekil peki.
Orkun'un hoşuna gitti, devam ediyor.
Oo, bayağı olduğumuz yerde dönüyoruz. Ben bir daha girip çıkacağım ya. Bir batıp çıkayım. Her seferinde bir batıyor muyuz acaba?
Diyoruz.
Sen de diyorsun değil mi ya?
Yok.
<laughs> Demiyor musun?
Şimdi önün fazla basmasının sebebi şu. Arka yukarıda kaldığı için burnu indiriyor.
Ha, ağırlıktan.
Ondan dolayı biraz tedirginlik oluyor.
Bunlar da alışık herhalde. Hiç umurlarında değil.
Tabii tabii alıştık onlarla, bir şey yapmıyoruz.
Hurşit abi biraz gelmen lazım buraya. Dönemiyoruz.
Ha, o tarafa mı dönelim?
Evet.
<laughs> Çok mantıklı.
<laughs> Kardeşin topu aç.
Bu arada karada sürüş zevki çok iyi belli. Ama dayı pek mutlu değil gibi ya.
Son inen kazanır.
Baksana tutuşuyor mu? Lan bir rezillik çıkmasa bari diye bekliyor.
Hurşit abi midem bulanınca söyle.
Yok, benim alışkınım.
Alışkın mısın?
Aha.
Ben değilim. <laughs> Aa! Yeter. Oh. Çok iyi ya. Evet, denediğim her şeyin sonunda olduğu gibi bunu da satın alma <laughs> niyetleniyorum. Hurşit abi kaça bırakıyorsun?
Hallederiz. <laughs>
<laughs> Hep aynı diyaloğu yaşıyorum. Her videonun sonunda almak istiyorum ve hep hallediyorlar bir şekilde. <laughs> Daha almadım bir şey, alacağım ama. Evet, videomuzun burada sonuna geldik. Hem karada hem havada hem suda giden, havada gitmiyor ama gidecek bence yakında. Aracı denedik.
Bu neymiş lan? Gerçek vs pasta. Tam bir canavar.